Yakından sıktım ya.
Kırıldı.
Patlattı orayı. Selam gençler, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir dalış videosu ile birlikte sizlerleyim. Yine Antalya Falezler'de dalacağız ve bakın bugün yanımda kim var. Hop, işte sürprizim buydu arkadaşlar. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir deneyim yapacağız. Halk, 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 halk,
Hulk. <laughs>
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
halk plajından zıpkına girip balık tutmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Çünkü tahmin ediyorum zıpkınla giriş yasak.
Evet, zıpkınla giriş yas- yasak arkadaşlar buraya. Ee, özel plaj olduğu için. Ama biz gördüğünüz gibi şöyle <laughs> gizlemeye çalıştık.
Saklıyorum şu an.
<laughs> Bakalım başarılı olacak, olabilecek miyiz? Arkadaşlar girişi yaptık. Gizlice girdik. Bakalım fark edecekler.
Evet, şu anda İnşallah güzel balıklar.
Büyük balık vardı, attım da gelmedi.
Vallahi. Gelincikler çok büyük ama
Bu ucunda mı sabit niye gelmiyor aşağıya?
sıkışmıştır şöyle. Evet. Şey, şöyle yapacağız ama bak. Abi o şekilde hareket ederek sıkamayız. Alamayız onları.
Nasıl yapabiliriz onları?
Onları sabit durduğu anda yakalamamız lazım. Aynen.
Tamam, devam edin oradan.
Çünkü hep hareket halindeler.
Senin şu bana gönder gösterdiği zebra balık var ya.
Sıktın mı?
Sana gelir bakar dedi. Sıktım, vuruldu ama kaçtı.
Şurada bir tane yaralı geziyordu.
O işte.
Odur.
Büyük değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim şöyle bir tane var.
Oha!
Yemin ederim sana bak. Burada bir yerde gel. Tepegöz mü o?
O tepegöz de bir de bize bakıp sabit duran bir ateş balığı vardı. Kırmızı olan. O da çok güzel.
Onu gör.
Onun büyükleri.
Onu görmedim. Ver burayı.
Yakından sıktım ya.
Kırıldı.
Patlattı orayı.
Kırıldı.
Soluna bağlı olduğu yerden patlattı. Kendi mi gitti?
Kendi gitti abi, tehlikeli.
Tehlikeli.
Kopçası falan tutmazsa o geçerken birbirimizi vururuz valla.
Tetik boşta o zaman.
He?
Tetik boşta o zaman. Boşta, ben tamir ederim burayı.
Şey.
Şuradan çıkamayınca şu soru patlattı.
Bak.
Şurayı patlattı.
Evet evet.
Yakından sıktık ya.
Ha?
Yakından sıktık. Arkadaşlar zıpkını patlattık. Zıpkın kırıldı. <laughs> Herhalde balık severlerin bedduası mı tuttu, ne yaptı? <laughs> Zıpkını kırdık, biz de o zaman gezeceğiz, bakacağız aşağıda böyle güzel güzel balıkları seveceğiz artık. Vuramayacağız ama seveceğiz. <laughs> Tuzluk değil mi o? Öğütücülü tuzluk.
Hmm. Ben fener sandım baştan.
Bir şey kapağı gibi lan.
Fener sandım da değil.
Burası yaylı bak. Atayım mı? Atayım mı?
Sana insin. Merak ediyorsan ne oldu? Tutalım bizi.
Şöyle şurası pompa gibi iyice bak. Bir şey kapağı bu ya. Hepsi.
Ne acaba?
Asarım şöyle. Tamam. Arkadaşlar istediğimiz gibi bir video olmadı. Çünkü zıpkınımız kırıldı. <laughs> Balık severlerin nazarı değdi galiba. Ama olsun, en azından bir sabah sporu yaptık arkadaşlar. Ee, Deli mi ne kanalından Abdü ile birlikte. Abla nereye fırlıyorsun yola ya, hayret bir şey. Yola fırlat da. Abdü ile birlikte güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Hem eğlendik, sabah sporumuzu yaptık. Zaten amaç balık vurmak değil arkadaşlar. Tabii ki e, gezmek, denizdeki o güzellikleri görmek. Ama ola ki güzel ve büyük bir balık görürsek de vururuz, nasibimizi alırız diye düşündük ama olmadı. Ee, o zaman benden şimdilik bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.